Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Yepyeni bir haftanın takımı top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen videoya geçelim. Kadromuz ekrana geldi. Sizlere özel haftanın takımı kadrosu yaptım. Yedeklere geldiğimiz zaman yedekler bile haftanın takımı. İlk 11 zaten haftanın takımı, onu göstermiştim en baştan. Evet, şöyle geldiğimiz zaman haftanın takımı iki tane ücretsiz etkinliklerden biriktirmiştim. Tümünü gör diyelim. Kimler varmış ona bakalım. 109, 99 Tchouaméni ve 99 Kimi, 98 Felix, Palmer. Palmer'in zaten ücretsiz var bende şu anda. O herkeste var. Şöyle buradan da çıkalım. Ücretsize basıyoruz. Kimler kimler çıkacak sizlerle birlikte onu göreceğiz. Doku ve Tchouaméni'yi istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Konfetiler patladı. Arkası da yemyeşil yandı. Hadi bakalım Doku gel be. İlk toptan gel be. Hadi Doku.
I am the king and will not be.
Evet, İtalyan Ligi ve kim geliyor? Bu ne ya? Lazio takımından kim geliyor? Kim geliyor? Felipe Anderson geldi. 93'lük ofansif orta saha. Yani o kadar konfetiye değmezdi bence.
Hüznünü ve yalnızlığını içine atmış bekliyor. Kalbi parçalı kırıklı.
Ücretsize basıyorum. Hadi Doku be. Bir Doku bekliyoruz. Başka da bir şey beklemiyoruz ya. Kim çıkıyor? Arkası yemyeşil yandı. Bu sefer konfeti yanmadı ama Konami belki bizi trollüyordur. Evet, kim geliyor? Çık be! Ve Kimmich geliyor. Bayern takımından. Kimmich geliyor. 95'lik. Hoş geldin Kimmich. Kimmich'i koyacağız kadromuza bu arada. Haftanın takımı kadrosuna oynayacak Kimmich. Çok güzel bir sağ bek bence. Aldık onu. Haftanın takımı kadromuza geliyoruz. 95'lik sağ bek vardı. Ama artık Kimmich'imiz var. Hoş geldin. Tekrardan hoş geldin. Koyuyoruz kadromuza 99'luk sağ bek. Ve Felipe Anderson var burada. 93'lük. Bakalım yedeklerde yer bulabilecek mi kendine? Yer buldu kendine Felipe Anderson. Şu anda kolektif gücümüz 3038'lik. Maçlarımıza hemen geçiyoruz. Evet, ekran geldi ve Erling Haaland'la başladık. Kimi orada baktı arkadaşlarına? Bellingham. Bellingham verebilirse onu çok güzel. Palmer geldi. Offside. Çok uzaklardan Silvestre. Palmer orada baktı arkadaşlarına. Palmer. Verdi. Haaland tekrar Palmer'e. Palmer. Rüdiger orada. Orada tekrar aldık. Palmer geldi karşı karşıya, gol. Palmer attı. Palmer. Haftanın takımı kadromuzda genç oyuncu Palmer atıyor. 15. dakikada ağları havalandırdı. 1-0 öne geçiriyor takımımızı. Orada Rodri. Topun sahibi Kimi? Zorladı. Diaby. Diaby orada şimdi. Aunes şut Kobel. Yok, Kobel değil. Silvestre. Kobel yok şu anda kadromuzda. Kobel şu anda tatilde.
Bana ne?
Diaby. Kimi? Kimi orada? Rodri. Palmer tekrar. Erling Haaland. Haaland. Adir Rahmani. Amir Rahmani. Kimi? Tekrar verdi Haaland. Haaland verdi Palmer. Baktı arkadaşlarına Palmer gitti orada. Şöyle açtı ortasını içeri. Rüdiger'den çıkıyor. Korner bizde. 29. dakikada Hanço geldi. Kullandı içeri. Ronaldo vurdu kafayı, kaleci çıkardı. Hakan uzaklaştırdı orada. Rodri. Bellingham. Hanço. Orada Haaland verdi pasını. Ronaldo kaleci çıkardı. Bellingham'ın koşusu var. Aldı Bellingham, açtı ortasını Rahmani. Tekrar geleceğiz orada. De Ligt. De Ligt, Mbappe, Diaby. Baktı arkadaşlarına Diaby. Diaby orada kimi? Foul mü? Yok. Touch. Aurnes. Aurnes baktı Kimi? Kimi orada verdi pasını şöyle sivri uzaklaştıramadı. Ne oldu orada? Orada ne oldu? Bir anlık bir hatada gol olabilirdi. Rodri, Bellingham. Bellingham da verdi Palmer. Palmer verdi Haaland. Haaland baktı kaleye. Vurdu. Kaleci çıkardı tekrar. Ronaldo ikinci pozisyon şimdi. Williams orada. Williams defanstan dönüyor. Bernardo Silva ilk yarı 1-0 bitiyor. Verdi şimdi Bellingham'a. Bellingham verdi Nico Williams. Nico Williams orada kaptırdı. Bernardo Silva. Hanço. Bellingham. Bellingham verdi Nico Williams. Williams uzattı hemen Ronaldo. Ronaldo verdi. Haaland son vuruş gelmedi. Ronaldo veriyor Messi. Messi baktı içeride kimse yok. Kendisi koşuyor orada. Messi gitti. Baktı içeri, açtı ortasını. De Ligt zaten kimse yoktu içeride. Onlardan şimdi karşı atak Bellingham'la. Ronaldo hemen bomboş Nico Williams. Williams gitti orada. Baktı Nico Williams kaleci çıkardı. Yine çıkardı kaleci. Haaland. Şimdi kimi? Açtı ortasını. Ronaldo gelmedi içeri doğru. Rüdiger. Williams uzattı Ronaldo. Cristiano geldi orada. Cristiano geldi. Baktı, vurdu kaleci. Garnacho bir daha kaleci çıkar abi ya. Olmadı. Ter Stegen. Rodri. Bellingham. Ver şimdi Williams. Williams orada De Jong'a kaptırıyor. Haaland. Haaland orada. Ronaldo, Ter Stegen. Cristiano vuruyor. Ter Stegen'de kaldı top. Orada zorladı, kaldık. Faul. Faul diyor hakem. Messi hemen kullanacak. Hanço. Rodri. Haaland. Hadi oğlum geldi şimdi. Ronaldo defans. Defanstan dönüyor. Korner 82. dakikada. Gol için geliyoruz. Olmadı bir türlü. Kazandınız yazdı. Okey diyoruz ve ikinci maçımıza hemen başlıyoruz. Evet, ikinci maça Haaland'la başlıyoruz. Rodri. De Ligt. Messi gitti. Baktı. Haaland'a verdi. Haaland son vuruş Kimmich'ten engelledi. Çok iyisin Kimmich. Bellingham. Ronaldo orada, Van Dijk. Orada verdi Haaland. Haaland veriyor Palmer. Palmer bir daha Haaland. Çok iyisin. Haaland geldi. Haaland. Baktı içeri Van Dijk. Yerinde müdahale Van Dijk'tan. Williams.
Hakan Çalhanoğlu, Messi, Haaland çok güzel pas gelmedi orada. Mi baktı, açtı ortasını, Haaland geldi uzaklardan. Rodri dışarı gitti. Rodri. Ancho, Rodri. Rodri hemen terse olmadı be. Olmuyor orada. Kimi çok güzel pas. Haaland'a vurdu. Silvestre. Palmer attı, birden geldi Palmer. Ronaldo karşı karşıya. Kaleci Williams dışarı. Tekrar Hancho. Hancho oynadı Williams. Williams verdi pasını Bellingham. Bellingham verdi Williams. Williams çok hızlı koştu. Verdi Bellingham. Bellingham açtı. Ronaldo. Ronaldo vur oğlum. Gol! Cristiano Ronaldo. 100 birlik yoksa ben varım diyor Ronaldo. Atıyor golünü. Her türlü atmaya devam ediyor Cristiano Ronaldo. 1-0. De Bruyne verdi. Sağ kanatta ilerliyor De Bruyne. De Bruyne baktı. Arkadaşlarına baktı. Açtı. Dolan kaleci Silvestre. Tekrar kurtardı. Korner onlarda. Orada adam çağırdı, verdi Messi'ye. Kimi verdi Messi. Messi açtı. Hancho. Kimi'ye kaptırdık tekrar. Kimi Hancho. Kimi tekrar verdik Palmer. Palmer gidiyor orada. Palmer gitti. Verdi Nico Williams. Williams, Ronaldo niye kaçmayı bıraktın ya? Offside olacaktı galiba. 45+2 diyor hakem. Delight baktı. Terse çok güzel attı ve ilk yarı 1-0 bitiyor. İkinci yarıda bakalım ne olacak. Arkadaşlar rakiplerimiz oyundan çıkıp durdular. Bugünlük bu kadar olsun. Videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.